Onu ben cezalandırmalıyım.
Bu pis orospu için elini kana bulamaya değmez oğlum. O işi Selim halleder.
Gittiler. Bizim de bir an evvel gitmemiz lazım. Geri gelip emirlerine uymadığımı görürlerse üçümüzü de öldürürler. Acele etmeliyiz. Hadi.
Nereye gittiğimizi sorabilir miyim?
Şansım yardım eder de yaşarsam düşüncesiyle yaşlılığımı geçirmek için bir yer yapmıştım. Oraya gidiyoruz. Böylelikle bu pis işlerden elimi ayağımı çekmiş olurum.
Şimdi Bilal'in en zayıf zamanı. Selim onu terk etmiş. Koruyucusu yokken onu ve oğlunu temizlemeliyiz.
Ya sonra Selim gelirse?
Gelse bile Bilal'le Haşim ölmüş olacak. Selim parayla iş yapan tutulmuş kiralık katildir.
Evet, doğru. Eğer isterse Selim'e parasını veririz, bundan sonra da bize çalışır.
Bu beladan mutlaka kurtulmalıyız.
Bilal ve oğlunu öldürmenin tam zamanıdır.
Anlaştık. Bu gece Bilal'le oğlunun sonu olacak.
Bu geceyi burada geçirip sabah erkenden yola çıkarız.
Siz bilirsiniz.
Ebe kadın üçünün de gittiğini söyledi.
Hmm, Selim bize puşluk etti. Karşıma çıkarsa veya bulursam onları öldürmekten büyük bir zevk alacağım. İnan bana, onları öldürmek...
Teslim oluyorum. Beni öldürme!
Gel bakalım buraya. Yaşayıp yaşamamana babam karar verir. Hı. İkisi öldü baba. Birini de yakaladım.
Onu da öldür oğlum. Onu da öldür.
Bağışla!
Onu da öldür.
Öldürme beni!
Öldür!
Hayır!
Öldür oğlum!
Hayır! Acı bana!
Öldür!
Bağışla beni!
Öldür!
Bize yardım ettiniz. Allah da size yardım etsin.
Bu yardıma şimdi üçümüzün de ihtiyacı var.
Sanırım Bilal Bey size çok kızmıştır.
Bilal kendine seçtiği adamları sonuna kadar yanında tutar. Ayrılmak isteyeni de öldürür. Bunlardan biri de oğlu Haşim'dir. Sizin onu kendisinden ayıracağınıza inanmıştı.
Uzun zamandır Bilal Bey'in yanında çalışıyor olmalısınız.
Hem de çok uzun. Ta küçüklüğümden beri onun silahıyım.
Kimseniz yok mu?
Hayır. Yok. Yeni doğmuş bir bebek olarak beni parkta ihtiyar bir bekçi bulmuş. Halk deyimiyle benim gibilere piç derler. Bu sözde insanın daha doğarken şerefini, itibarını, kişiliğini yok eder. Bekçinin mahallesinde de çocuklar bana piç deyip oynamazlardı. Belli ki anneleri onlara bu piçle oynamayın demişlerdi. Onlarla oynamak için can atardım ama bir mikropmuşum gibi yanıma sokulmazlardı.
Bekçi öldükten sonra yalnız kaldım. Piç oluşum beni cemiyetten ayırmıştı. Yaşamak için mücadelem beni sert bir insan yapmıştı. Bir müddet sonra piç olduğum için benden kaçan insanlar bu defada korktukları için kaçmaya başladılar. Sonra da karşıma Bilal çıktı ve bana silahını verdi. Onu çelik yelek gibi korumaya başladım. Senin çocuğunu kendi çocukluğuma benzettiğim için içimden bir kuvvet sizi korumamı istedi. Dedi.
Temyiz Mahkemesi Haşim'in yirmi dört yıllık mahkumiyetini onaylamış.
Son adamı bilinçli olarak öldürmeseydi, diğerlerinden mekana tecavüz diye yırtardı.